Gebze Balçık'tan sesleniyoruz. Nova Prefabrik ve Nova Prefabrik ve konteyner tesislerinden selamlar gönderiyoruz. Biraz sonra Yönetim Kurulu Başkanı Okay Ayol'dan gerekli olan detayları ve bilgileri alacağız. Efendim hoş geldiniz.
<laughs> Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz öncelikle. Yaşadığımız büyük depremden dolayı ülkemize çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, e, yaralılarımıza e, acil şifalar diliyorum. <clears throat>
Malumunuz sizin de vurgu yaptığınız gibi deprem, burada da en önemli gereçlerden birisi de konteynerler. Siz de bunun imalatını yapıyorsunuz.
Evet.
Şimdi tercih edici olan vatandaşlar neden Nova'nın konteynerlerini tercih etsinler?
<clears throat> E, öncelikle Nova Konteyner olarak biz e, doğal afetlerde e, acil eylem planlarımız var. E, deprem sabahıyla beraber firma olarak bu acil eylem planlarımızı hemen uygulayarak e, depremde e, zarar gören e, veya dışarıda kalan vatandaşlarımızın barınma ihtiyacı olan yaşam konteynerlerini seri bir şekilde üretime geçirmeye başladık. E, tabii Nova Konteyner'in avantajlarına gelince Nova Konteyner yalıtımı en yüksek, e, üretim kapasitesi en yüksek ve e, satmış olduğu ürünlerde müşteri memnuniyetini en, en ön planda tutan bir firma olmamızdan dolayı müşteriler bizi rahatlıkla tercih edebilirler.
Okay Bey, ilk karkas kısmındayız.
<clears throat> İsterseniz e, ben size kısaca yaşam konteyneri tanıtmaya çalışayım. Yaşam konteynerleri genelde üç metre eninde, yedi metre uzunluğunda yirmi bir metrekarelik bir yaşam alanı sürüyor, sunuyor. E, malzemeye gelince malzeme önce bir alt, üst ve köşe direkler olmak üzere metal karkastan oluşuyor. Bu metal karkaslarda müşterinin en çok dikkat etmesi gereken bu malzemelerin kalınlıkları ve boyanabilir, çürümeye karşı korunaklı olması lazım. Ee, bazen müşteriler fiyat odaklı gittikleri zaman bu avantajları veya bu malzemeyi tanımadığı için yanılabilirler. İşte burada e, firmanın kurumsallığı ve müşteri, müşteri memnuniyeti ön plana çıkıyor. Şimdi burada görmüş olduğunuz metal karkaslar yapılıp, çatılıp, kaynatıldıktan ve boyandıktan sonra etrafına sandviç panellerle komple kapatıyoruz. <clears throat> Sandviç panellerle kapattıktan sonra e, yaşam konteynerimizin çerçevesi tamamlanmış oluyor. E, isterseniz yavaş yavaş böyle aşama aşama ilerleyelim. Burada görmüş olduğunuz yaşam konteyneri şu an bitmiş bir vaziyette. E, iki tane pencereden oluşmakta. E, kapısını görüyoruz. E,
Şu anda burası bitmiş olan bir yaşam konteynerimiz. Tek bölümlü.
evet, tek, e, tek oda yaşam konteyneri. İçerisinde elektrik tesisatları hazır. Zemin kaplaması, e, bütün her şeyle beraber kullanıma hazır. Yaşam konteyneri olarak vatandaşlarımıza çok hızlı ve seri bir şekilde ulaştırmanın gayreti içerisindeyiz.
Okay Bey, az önce gördüğümüz tek bölmeli yaşam konteyneri.
Evet.
Şimdi mesela aile olarak Yaşayacak olanlar için alternatifler illaki vardır.
Tabii ki zaten firma olarak e, böyle durumlarda bir ailenin rahatlıkla barınabileceği, umumi ihtiyaçlarını karşılayacağı modellerimiz de var. Şimdi size iki odalı, içinde tuvaleti ve banyosuyla beraber hazır bir ürünü göstermek istiyorum.
O zaman geçelim.
Geçelim.
Buyurun.
Evet, şu an e,
Sizi şöyle alayım.
şu an giriş yaptıktan sonra e, sağda e, yaklaşık olarak e, dokuz metrekarelik e, bir oda mevcut. <clears throat> Elektriği, camı, doğraması her şeyle beraber hazır.
Her şey mevcut içerisinde.
Evet.
Hemen evet geçelim yan tarafa.
Hemen kapıdan girdiğimiz zaman karşı tuvalet ve banyo olarak adlandırıyoruz. Kullanım olarak tamamen bütün sıvı tesisatlarıyla beraber kullanıma hazır.
Evet, klozeti, banyosu, her şeyiyle kullanıma hazır.
Evet. Diğer tarafa geçtiğimiz zaman gene aynı şekilde dokuz metrekarelik diğer bir odayla karşılaşıyorsunuz. Ee, depremde en çok vatandaşların tercih ettiği veya vatandaşlara önerdiğimiz konteyner modelimiz iki artı bir dediğimiz bu dolu modeller. Bunlar da e, vatandaşlarımız çok hızlı bir şekilde yaşam ihtiyaçlarının tamamını karşılayabileceği bir ürünle karşılaşıyor. Bu da onların işini kolaylaştırıyor ve çok kısa bir sürede en azından mağduriyetlerini giderebiliyorlar.
Sevgili dostlar, bunu aldığımız zaman sadece içerisine mobilyamızı, yatağımızı, bazamızı koyduğumuz zaman çok rahatlıkla bir ailenin yaşayabileceği, tabii ki zaruri olarak yaşayabileceği güzel bir e, konteyner, yaşam konteyneri.
Evet. Evet.
E, bakalım başka modellerimiz var mıydı Okay Bey?
Şu an e, firma olarak e, vatandaşlarımıza çok daha fazla ve daha çok kısa sürede ürün göndermemiz gerektiğinden dolayı iki modeli tercih ediyoruz. Ama e, ürettiğimiz model çeşit sayısı çok fazla.
Özel siparişlerimiz var.
Tabii çok özel siparişler geliyor. Aynı zamanda çok katlı yapılabiliyor. İki katlı, üç katlı, daha uzun, daha geniş ürünler yapabiliyoruz. Ama şu an önceliğimiz depremde de vatandaşlarımızın bir an evvel yaşam ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri için bu ürünleri yapmak zorundayız.